Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Z kuşağının... Yanlış tüylü mikrofon, tüylü mikrofon da alıştı. Bütün şehirleri geziyor tek tek ha. Z kuşağı diye. Kolay gelsin abi. Neresi? Hangi şehir? Bursa. Hmm. Bursa tam... Ya şöyle. Iktidarla muhalef muhalefetin neredeyse yarı yarıya olduğu bir şehir. Sadece bir tık daha iktidar önde. Yüzde iki, yüzde üç falan. Ya son seçimde İyi Parti hatta az götürüyordu yani. <laughs> Burs, Bursalılar burada mı? İskender İyonuz mu? daha fazla şehir gezdiler. Raporu isimli röportaj serisine Bursa'da devam ediyoruz. Türkiye'nin geleceğini değiştirebilecek oy potansiyeline sahip olan gençler bakalım ne düşünüyor hep beraber izleyelim. Lütfen kanalımızı destekleyip bize abone olmayı unutmayın diyorum. Buyurun izleyelim. Hükümete mi muhalefete mi daha yakın sizin kuşak Bursa'da? Bence ikisine de yakın değil şu an bizim kuşak. Çünkü hiçbir sistemden memnun değilim ve yeni gelecek sistemde herhangi bir sistemi düzelteceğini söylemiyor diye düşünüyorum. Bir eğitim, iki ekonomi, üç ne sayarsak sayalım, hiçbiri gayet güzel gitmiyor. Yeni gelecek olanın da düzeltebileceği kanısında değilim. O yüzden ikisinin tarafında da değilim. Şunu söyleyeyim, şu an olan hükümetten daha yani şu an tabii ki de hükümeti ben tam şey yapmıyorum da hani iyi değil ama onun yerine gelecek bir hükümette göremiyorum hani öyle diyeyim. Yani proje duymak istiyorsunuz. Doğru evet, mu anladım? Aynen proje öyle duyarsanız Aynen. ona göre fikriniz Aynen gelişir. Öyle, değişir diye düşünüyorum. Hükümete mi daha yakınsınız muhalefete mi? Muhalefete daha yakınım. Hükümete yakın değilim tabi. Ya umarım 2023'te de her şeyin daha iyisi olur. Ya umarım herkes için hayırlısı neyse olur ya. 2023'te de bu sene de bir dahaki seneye de ileride de bizden sonraki nesil için de umarım her şey için daha güzel şeyler olur. Şunu sormak istiyorum partisiz olarak. Tabi. E sistemle alakalı ilk çözülmesi gereken gençlerin istediği konu nedir? öncelikle eğitim. Ya yani eğitim sisteminin çözülmesi gerekiyor kesinlikle. Çünkü Türkiye'de bu herkes yok. Eğitim sistemi diye bir şey yok. Ben mesela mesela ilkokul mezunuyum daha ben liseyi okuyamadım. bunun de için de bana zorlama zorla yaptıran bir şey de yok. Yani oku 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 diyen de yok. Bunu önce demeleri gerekiyor. Benim kolumdan tutup beni götürmeleri gerekiyordu. Hem ailemin... Yo. Ya bu, bu arada bu şunu Bu senin problemin kanka yani. Birisinin senin kolundan tutup kafana vura vura oku oku. Şimdi eğitim sistemi farklı yeteneği olan insanları farklı bölümlere yönlendirme şeklinde düzenlenirse evet bu çok güzel bir şey olur ama yani sen ilkokulu bitmişsin, liseye gitmiyorsun. Bu yaşa da gelmişsin, geziyorsun. Kimse seni kolundan tutup hu hu yapmak zorunda değil bence diye düşünüyorum. Aynı şekilde öyle. Hem bu yani sahip çıkılmama durumu da var. Kesinlikle, <laughs> kesinlikle. da şu an üniversiteyi bitirenler bile şu an hiçbir şey yapamıyor. Benim sülalemdeki çoğu insan üniversite mezunu. Ama hepsi işsiz güçsüz de şu an hepsi evinde yatıyor. Yani bu çok normal bir şey değil yani. Ona bakılırsa şu anda herkes görüyoruz. Şehir dışında, Bursa'da olsun. Adam <laughs> e, müzisyen ve işini yapamadığı için intihar ediyor. Bunun altından stresten, sinirden. Hükümeti mi daha yakınsınız, muhalefete mi Muhalefet. sizce? Muhalefet. Bursa diyorsun, muhalefete daha evet, yakın. Evet. Peki bunun Kesin. sebebi nedir dostum? Abi gelecek kaygısı. Tabii, yani evet, hiçbir şey gelin şu an okumanın ya okumak artık mantıksız görülmeye başlanıyor. Neden? Çünkü adam diyor ki ulan ben lise oku işte ilkokulu bitireceğim, e, liseyi okuyacağım, e, üniversite okuyacağım. ve belli üniversitelerdeki belli bölümlere gidemezsem çoğunda ya işsiz kalacağım ya da hak ettiğimin çok altında maaş alacağım. Çok altında para kazanacağım. Yani bu da gençlere mantıksız geliyor. Diyor ki 4 sene mi, işte 8 sene mi, her neyse niye sokağa atayım onun yerine işe gireyim çalışayım para kazanayım falan filan deniyor yani. Ya da ülkeden kaçırıyor. Şu an kafası rahat değil. Benim dahil değil yani. O yüzden yani şu an... Abi tamam da adam da adını duymadığı üniversiteye gitmiş iş arıyor. O zaman o üniversite açık olmayacak. Sen eğer orada üniversiteyi açıp eğitim eşitliği deyip aha bak bu üniversite açık burada ve bu eğitim veriyor diyorsan o adam da oradan çıktıktan sonra iş doğal olarak arayacak. O zaman açmayacak. Eğer bu üniversiteden çıkan iş sahibi olamaz gibi bir görüş varsa kapatacaksın o üniversiteyi. 300 üniversite olacağına 50 üniversite olacak. Kazanabilen girecek. Kazanamayan tekrar çalışacak ya da başka yere yönelecek. Sen her yere üniversite açıp mezunları işsiz bırakırsan ha bugün Türkiye'de ne oluyorsa o olur. Çok fazla üniversitenin olması iyi bir şey değil. Her zaman söylüyoruz bunu. Senin oradan çıkardığın kalifiye eleman önemli ülkenin şartları, ekonomik şartları. Geçen gün ilk 500 açıklandı. Üniversitelerin ilk 500'ü. Yani dünyada ilk 500'e giren üniversiteler. Tabii ki farklı farklı firma yapıyor da. En son geçen hafta bir firma açıkladı. Türkiye'de bir tane üniversite var. O koç. Sonuçta ilk 500'de üniversite yok. Ama sorarsan 300 tane üniversitemiz var. E var da ne işe yarıyor? olsun hiçbir şey yerinde değil. Anlayacağın abi Avrupa bizi değil biz Avrupa'yı kıskanıyoruz. Bu kadar basit olan. Başka söyleyecek bir şey yok yani. İlk çözülmesi gereken mesele nedir? İlk çözülmesi gereken mesele eğitim. Eğitim olmadığı zaman ekonomi de olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yani bir buçuk senedir üniversite açık değil. Uzaktan eğitimle nereye kadar bir şey öğrenebiliriz? Kısacası yani eğitim sıfır olduğu için gelecek de sıfır. Hiçbir şey yok yani Türkiye'de. Eğitim kötü, ekonomi kötü. Bu kadar basit. Muhalefete daha yakınız diyelim. Sebebi nedir bunun? Genelde bu cevabı alıyorum. Çünkü ülkenin iyi gitmediği aşikar yani sonuçta. Yani ekonomi en, en basitinden ekonomiye bakarsak bile yani dolar olmuş 7-8 lira, euro bu yani gençler bu şey Yani. Gelecek kaygısı ne durumda gençlerde? Benim pek yok açıkçası ya. Ama yani sonuçta yani okuyup da bir şeyler elde edemeyeceğini bilen insanların gelecek kaygısı olması çok normal yani. Çünkü devlet bir şey vaat etmiyor. Yani sonuçta okunabilecek de bir iki meslek hmm. var. Onun dışında okuyanların da iş garantisi de yok. Gençlerin bir gözü sürekli sınır kapılarında. Yani, yani açılsa... Evet, fırsatını bulsam açıkçası. giderim <laughs> yani, yani ben. Yarısı boşalacak ya ülkenin. Yanlışlıkla sınır kapısı falan, vize serbestlisi falan bir gelse böyle yanlışlıkla ama hani bir belgede sıkıntı olsun <laughs> ülkenin yarısı dışarı çıkacak. Çok acı bir şey bu. Evet. Ama Tabii ülkemiz bizim. düzelirse hepiniz kalırsınız. Yani biz evet. Sonuçta, sonuçta benim ülkem yani. Edelim. Benim ülkem benim toprak. Sizin kuşak ne düşünüyor? Sistemden memnun muyuz? Hükümete mi muhalefete mi daha çok yakınız? Hiçbirine. Hiçbirine Sebebi nedir bunun? Düzgün projeler mi sunmuyor muhalefet? Evet. Bu defa hükümet değişir mi? Öngörün nedir? Muhtemelen değişecek. Değişse bile gençlerin istediği tam olarak olmayacak mı diyorsun? Hiçbir zaman olmayacak. Hiçbir zaman deme canım. Bu ülkeyi İngilizler, ya. Fransızlar... Yani olacak arkadaşlar. Biz halledeceğiz. Yavaş yavaş yapacağız bu işi. Önce sistem değişecek. Halk dinlenecek. Sorunlar çözülecek öyle değil mi muhalefet öyle olmazsa ben ararım her gece hepsini taciz ederim merak etmeyin meclisin önünde falan yatarım abi yol olacak dediğiniz <laughs> ama yani söz vermiştiniz abi Yunanlılar paylaşmak istedi de oralardan çıktık biz gene güzelleşiriz ama ne istiyorsunuz onu söyler misin yani ilk çözülmesi gereken nedir Elzem konu eğitim. Yani diyorsun ki yıllarca İngilizce görüp sadece yes no'yu bilerek mezun oluyoruz. Bir tane misal sadece. Bir sürü şey var. Mesela matematik dersinde hiç ispat görülmeden, direkt ezber yöntemlerle ya da ne bileyim fen dersinde hiçbir deneye tabi tutulmadan öğretilmeleri. Çok saçma yani. Bravo. Zırva. Sence ilk çözülmesi gereken <laughs> Zırva. Şey. Bence de eğitim. Mesela okullarımızda laboratuvar yok. Şey Benim şey. okuduğum lisede laboratuvar yok mesela. Coğrafya dersi için dışarı çıkmıyoruz. Sadece ezber. Tahtaya yazıyor hoca. Biz de ezberliyoruz. Defterimize geçiriyoruz. Siyasetçiler bunu izleyecek. İzliyorlar çünkü. Onlara da bir mesaj göndermiş olalım böylece, Sizin isteklerinize. Çok teşekkür ederim kardeşim. Rica ederim. Bu eğitim sistemi eğitime dayalı değil de ezbere dayalı bir eğitim sistemi. O yüzden böyle bir şeyler oluyor. Nasıl diyeyim? Sınavda ezbere, İngilizce sınavına gireceğiz diyelim. Ezbere eğitim yapabiliyoruz. Yani. Konuşmaya dayalı hiçbir sistem yok. O yüzden yok. hiçbir şey bilmeden mezun oluyoruz. Ben Aynen. de öyle oldum. Aynen. Aynen. Nasıl diyeyim? Ablam İngilizce... İngilizce öğretmenler var mı aramızda İngilizce öğretmeni? Chat'te şu an. Ciddi var mı? Of herkes ben yazıyor koyayım. <laughs> Neyse vardır gibi var biliyorum da. Size şunu sormak istiyorum İngilizce öğretmenlerine. özellikle de e, kadın İngilizce öğretmenleri varsa niye sürekli çizme giyiyorsunuz? Bu özel öyle benim merak ettiğim gözlemlerime dayalı bir soru. Öyle. Peki. <laughs> ne alaka? Şimdi şöyle anlatayım. Ben çok okul değiştirdim. Yani babam polis olduğu için sürekli başka yerlere tayin çıkıyordu. Sürekli gidiyorduk. Ya da şehir içinde de okul değiştiriyordum. İngilizce öğretmenlerim etek ve çizme giyiyorlardı. Şimdi bir insan etek ve çizme giymesi kadar normal bir şey yok. Ama hepsi öyle giyince insan bir şey diyor. Ulan acaba hani bu okulda öğretilen bir şey mi? Allah Allah. Bir ikincisi de yine yanlış anlaşılmasın. Herhangi bir art niyetle söylemiyorum. Bu da bir gözlem. Böyle 2-3 yılda bir sürekli doğum izni alıyorlardı. Yani ya yeni öğretmen geliyordu onların yerine ya derslerimiz boş geçiyordu. Size i̇şte bak 3 okulda yaşadım bunu. 3 okulda da İngilizce öğretmenim Allah analı babalı büyütsün. Amile kaldı. Doğum izni aldı gitti. Ki bak çim, işin garip tarafı chatte şu an 8000 insan var ve onlar ben de yaşadım ben de yaşadım artı bir falan ne aldım bir sürü var. Lan niye <gülüyor> <gülüyor> bu niye mesela niye matematik öğretmenleri değil <laughs> anladın mı ya da atıyorum niye işte din kültürü öğretmenleri değil. <laughs> garip <laughs> ben okula ilk geldiğimde İngilizce hocam çoktan izne gitmişti bile <laughs> Eyvallah Neyse bakalım öğretmenliği okuyor benim test dayalı sistem olduğu için konuşamıyor. Konuşma konuşma şeyinde telaffuzu yok İngilizcede. Sadece dayalı eğitime dayalı şey var. O yüzden sıkıntı duyuyoruz. Şöyle desem ne dersiniz? Muhalefette birileri çıksa ve ben şunu, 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 şunu düzelteceğim dese gençlere yönelik. Yapamazlar. Gönlünüz kayar mı ona? Kayar abi. abi. Direkt kayar. Her Kayartın. yıllık İngilizce öğretmeniyim. Çok iyi. Lütfen gençleri bu konularda saçma sapan gaza getirmeyin. Sistem çok kötü deyip günlük hayatında İngilizceye hiç ihtiyacı olmayan insanlara bir gram bir şey öğretemezsin. Eğitimde görünürlük esastır demiş. Kanka yani şöyle söyleyeyim. Öncelikle teşekkür ederim yazıp fikirlerini belirttiğin için. Gençleri gaza getirmeme gerek yok. Gençlerin kendi düşünceleri bu zaten. Yani eğer sosyal medyada gençler böyle düşünüyorsa, bu chatteki gençler böyle düşünüyorsa, buradaki gençler hepsi aynısını düşünüyorsa demek ki sorun bende değil ya da bu insanlara acaba sistem şöyle mi diyen insanlarda değil. Diye düşünüyorum. Evet. Ama diyorsunuz ki muhalefette de daha tık görmedik. Doğru mu abi? Doğru, Aynen. Doğru. Abi her, herkes her dediğini yapmıyor ki. Mesela adamlar başkan olana kadar. E valla ben Öyle anladım, anladım. anladım. Muhalefet muhtemelen. Adam için... adam, Bak adam boş yapma yazıyor. ya Evet yani şimdi şu konuda haklısın. Öğrenmek istemeyen adama bir şey anlatamazsın. Kesinlikle katılıyorum. Az önce mesela ilk baştaki çocuk gibi diyor ya beni alacak zorlu okula götürecek. Yani neden seni zorlu okula ee, Ama sistemde sıkıntılar olduğu aşikar bence ya. Abim. Eskişehir Anadolu Başkası'nda 3. sınıfım İngilizce öğretmenliğinde. İngilizce öğretmenliği bölümündeki eğitim gayet düzgün fakat lise ve orta okullarda gerçekten rezalet. Ba bakın bak beni dinle. Ben dersimi anlatır paramı alır çıkarım. Beni hiç ilgilendirmez. Ondan sonra iki sene sonra üniversite sınavında ağlarsınız ama. Ben burada anlatsam da alacağım paramı, anlatmasam da alacağım. Yeter! Arka dörtlü! Dağıtacağım sizi! Dağıtacağım! Kes! Tamam bugün ders yok, otursun. Serbestsiniz, çok kork biliyorsunuz ya. Anlatmama gerek yok sanırım. Çok biliyorsunuz, serbestsiniz bugün. Hayır kızım, hayır. Kızım, hayır, bakmıyorum. Devam edelim. Konuşursam, etrafınızdaki gözleminiz Muhtemelen devlet üzerinde olur. İktidarın neyini beğenmiyorsunuz desem? Ya mutan gençliğimizi çürütmediğim Hani cümleyi seçemiyorum şu an ama muhtemelen o tarz bir şey. Tam olarak yaşayamıyoruz gençliğimiz diyelim. Ne diyorsunuz bu defa değişir mi hükümet? Belki. Bu defa değişir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yenebilecek bir isim var mı şu an? Ya yani muhtemelen eğer 3 yıla belki Mansur Yavaş. Mansur Yavaş evet. Her yerde bu cevabı alıyoruz genelde. Yani gençlerde. evet çünkü bu büyük şehir seçimlerinden sonra en etkin başkanı o oldu. Mansur Yavaşoğlu. Ekrem İmamoğlu aslında çok öndeydi. Fark ettiniz evet. değil mi? Sonradan Mansur Bey bir anda Çabıştı. arayı açtı. Bunun sebebini sorsam bir gözleminiz nasıl yani, oldu? Yani birincisi İstanbul Büyükşehir Belediyesi hani ayrı bir olay. O yüzden çok ön plandaydı Ekrem İmamoğlu ki zaten ben de İstanbul'dan gelen bir insanım. Yerinde şeyler de var icraatları. Ama Mansur Yavaş hani çok fazla ön plana çıktı. Çünkü çok fazla iş yaptı. O yüzden muhtemelen şimdi parlama zamanı onun diye düşünüyorum ben. Şu anda sistemden memnun muyuz? Değiliz. Thank you. nedir memnun olmadıklarınız? Çok kişi izleyecek. Gençlerin sesini duyurmak istiyorum da. Eğitim. Eğitim sistemi. Eğitim. Evet. Eğitim sistemi en ha? büyük Güzel sorun mısın, zaten. Sorun online yaptığımız dersleri yüzde sınav alacağız. Üniversiteler online oldu. Bitirdiler sınavları. Bir biz kaldık. E, kapılar açılırsa Avrupa'ya gitmek istiyor musunuz? Yoksa Yok. burada mı kalırız? Yok. Mı? Türkiye'de kalırız. Ya Bence sistem şu an sorunun problemi bir sistem değil. Bence insanların beklentisi gerektiğinden çok daha fazla. Normalde şu anda herkes ulaşması gereken her şeye ulaşıyor diye düşünüyorum ben. Hani maddi manevi. Ayrıca biz insanlar biraz fazla yani. tamah günahkar değiliz diyelim abi öyle söyleyeyim ben sana yani. Kim daha ülkeye hizmet ediyorsa ona yani. Benim için AK Parti falan fark etmiyor. Yani benim babam... AK Partili değilim ama... Ama... Bundan daha önce Anavatan Partisi'ne vermiş. Ondan önce zamanlarda da hani DSP'ye falan vermişler. Hani ben AK Parti'ye verdim. Yarın bu ülkeye hizmet edecek başka bir A parti olur, B parti olur fark etmez. Versin. anda fark etmez diyor. Evet. Yani bizde babadan o da CHP gibi değil yani. Babam CHP verdi, ben de CHP dedem CHP verdi, ben CHP verdim diye bir şey yok abi. Ee, hükümeti çok hataları <laughs> olabilir ama hani bundan başka düzeltecek bir adam da şu an yok abi bence bize göre. Ben şahsi olarak hükümetin yanındayım abi. Şöyle bir algı var hmm. onu da şimdi söylemek istiyorum. Hmm. Buradan hani belki ama tüm izleyenlere söylemek istiyorum. Her şeyi yayınlıyoruz. Kafamdaki evet. gibi bir kanal tamam. değiliz. Tamam. Teşekkür ederim abi. Burada şöyle bir algı var. Dinini seven ya da Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızı seven insanlar otomatik olarak Atatürk düşmanı oluyor. Ben buna çok karşıyım abi. Bunu da dile getirmek istiyorum. Dininden bahsedince aa geldi falan filan. Evet. Hani burada sadece bir tük hükümler yok. Biliyorsun ki ben Atatürk'ü de seviyorum. Tabii hükümetin abi. de başarılı olabileceğini inanıyorum. Evet Doğru Evet abi. Genciz ama benim kafama göre şu an hükümetin adaleti yerine getirmesi lazım. Ekonomiyi birazcık anlandırmaları lazım abi. Onun dışında dış politikası güzel ama yine de işimizde bazı aynlar olduğu sürece bu olmuyor abi. Güzel. Peki sen bir genç olarak en önce çözülmesi gereken mesele nedir sence? Çünkü hükümeti sevenler de izleyecek Yorum şimdi bunu. Ya muhalif ya. olanlar da izleyecek. Senin fikrini merak ediyorum. İlk çözülme... Düz hocam özellikle dış politikamız güzel demek dış politikadan anlamıyorum demekle aynı şeydir. Teşekkür ederim. Bu fikrimi de hiçbir şey değiştiremez. Coğrafyadaki bütün ülkelerle düşman olmak ve üzerine çıkıp ve ey diye birilerine bağırmak güzel bir dış politika örneği değildir arkadaşlar. Akdeniz diyorsun. Akdeniz'de elinden tutacak bir tane ülke kalmadı. Yeni yeni bak 3 sene önce terörist katil cart dediğimiz Mısır'la yeni yeni araları düzeltmeye başladık. Neden? Çünkü akıl mantık var. Tek başına kaldın. İsrail'le tekrar ticaret yapmaya başlamaya çalışıyoruz falan filan. Niye? Çünkü zamanda çok büyük yanlışlar yapıldı. Yani tekrar düzeltebilirsek yani bakacağız. Mesela istediği şey nedir gençlerin? Abi şu ya mavi ya eğitimi düzeltmeleri lazım. Sağlam bir altyapıdan güzel şeyler çıkabilir abi ama eğitimi düzeltmeleri lazım. İnsanı kendi yeteneğine göre değerlendirmeleri lazım abi. Yoksa hani olmuyor abi. Ben şimdi resim mesela elim resime yatkın. İsmi çiziyorum güzel sanatın listesine girdim. Hani benim mesela matematikten de muhalif tutulman lazım ama diğer derslerden biraz daha hafifletip ne ilgin varsa ona da ağırlık verilmesi lazım abi. Yeteneğine göre değerlendirmesi lazım abi. Sağlam bir altta olduktan sonra bizim ne farkımız var diğer Avrupa ülkelerinden? Bak onlarda Almanya fazlamız bile var dostum. fazla bile abi var. Almanya Bu ülke cennet her köşesi. Almanya'da mesela kaç bin, 4 milyon Türk var. Neler neler çıkarıyor mesela Almanya abi. Bizim sağ, sağlam altyapımız olduğu zaman hükümetimizin başında MHP, AK Parti, CHP kim olduğu fark etmez. Yeter ki birlik olmamız lazım abi. İçimizdeki hainleri Bu da boş. Bu da boş. Geç ya. Yıllardır aynı hikaye. Abi birlik olalım abi. Faccar Gördük nereye geldiniz? Nereye bir? Nasıl birlik olabilirsin ki? Ya birlik olman için kapsayıcı konuşman lazım. Sen çıkıp bir hafta ona terörist, bir hafta buna hain dersen bir kusura bakma da kimse birlik birlikte olmaz. Niye olayım? Yani adam bir hafta önce bana terörist diyordu. Bana terörist diyen adamla niye birlik olayım? Nasıl olayım? Geç abi yani. Hep aynı taran. Abi birlik olalım abi. Olalım olalım da nasıl olayım? Birlik ol diyorsun. Sen bütün toplam ya ülkede bir tane değer var. Atatürk herifler ona bile sayıyor sövüyor. Nasıl birlik olayım? <laughs> İyi olalım la. Lafla oluyorsa lafla herkes birlik. Ama işine geldiğimde herkes herkesi çok güzel sikiyor yani ta açıkçası. Birliyiz ama yani. Bir birlik olmamız lazım. Devlet hani bir şekilde ayaktaysa bir zamanlar Sayın Cumhurbaşkanımız laf etti ama şu anda ayaktaysa bu hükümet abi devlet bahçenin MHP'nin sayısında abi. Bunu dile getirmek istiyorum. Eğer AK Parti'ye destekçi evet. Masalardı. Evet. Hem hükümeti, <laughs> kaybedecekler. Ben. Hem hükümeti kaybedeceklerdi abi. Doğru. hemen Hem 15 Temmuz'a da kendimiz... Devlet değil bu AK Parti'nin problemiydi gösterdik Ben bir ülkücü Türk genciyim abi. İnşallah Allah'ın iziyle düzelteceğiz bakalım. Ekonomik şartlar çok kötü şu zamanda. Evet. Şimdi işe gelmeye geldim birazdan. Ya asgari ücreti geçinmek çok sıkıntı. Devlet bir şey yapmıyor. Sürekli vergiler gittikçe artmaya başladı faiziyle birlikte. İlk çözülmesi gereken mesele nedir? Bir genç olarak isteğin nedir kardeşim? Ekonomi. iş bulma imkanı. Üniversite okumadım. Kendimi iş hayatına attım. Çünkü üniversite okursam iş bulamayacağımı düşündüğüm için. Gelecek er... kaygısı yüzünden. Aynen öyle. Erken yaştan işe başladım. Belki okursaydım daha farklı şeyler olabilirdi ama maalesef hayat <laughs> beni aldı. ekonomik şartlar beni çalışmaya <laughs> zorladı. O yüzden ekonomi diyorum. Şunu da sormak istiyorum. Bu defa hükümet değişecek mi sence? Öyle umut ediyorum. Bir şeyler değişmesi gerekiyor artık. Gerçek anlamda. İlk defa oy kullanacaksın evet. 2023'te doğru mu? Evet. Peki sizin kuşağın? Yeniden refah yazıyor çantasında kaç. Her an çıkıp 18 yaşından küçük kızlarla evlenilebilir. Ve bu yüzden hapse giren insanları da serbest bırakızın diyebilir. Hemen kay Uzaklaş istekleri, arzuları nedir? Sistemden memnun muyuz? Hükümet, muhalefet değişmeli mi? Değişmeli, Düşünceleriniz neler? Değişmeli tabii ki de. Yani şu an üniversite okuyorum ben ama üniversite sonunda iş bulacağım mı diye kaygısı yaşıyorum. Bütün gençler yaşıyor bunu. Ayrıca ekonomi şu an zaten kötü durumda. Ekonominin düzelmesi gerekiyor. Ahlak, maneviyat deseniz çok bozuk. Faiz de işlem giriyor biliyorsunuz. Evet. Bu faiz olduğu sürece bu, ıı, bizde böyle oluyor. Of 2021 yılında faiz ne ne yani global piyasada ne isteğin ve amacın nedir? Faizi yok mu ederim? Yani böyle bir gerçeklik o var olabilir mi sence? Yani abi ne bileyim yıl 100 falan değil, yıl 2021 kendi küçük kasabanda patates atıp bir gümüş dinar falan almıyorsun lan. Bir A var hani merkezi bir A var falan. <laughs> No, faizi kaldıralım ve tamamen yok edelim. Ne tamam. Yani İngiltere'de öyle diyoruz hemen. olacağız yani. Çünkü faizsiz Yeniden Refah Partisi faizsiz bir model sürüyor karşımıza. Yani şu an e, diğer partilerden ziyade en çok şu an Yeniden Refah Partisi bu işi yapabilir. Yani herkesin destekleri, desteklerine bilmiyorum. Desteklerseniz sevinirim. Hemen tamam, tabii ki. Oo, yeniden Refah Partisi.